Herkese selamlar. Her sene Nâzım Hikmet Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz geleneksel çocuk şenliğini bu sene ne yazık ki e, YouTube üzerinden gerçekleştirmek zorunda kalıyoruz salgın nedeniyle. Biz bugün kızım Evrim Şirin'le birlikte, sizinle birlikte evrim ağacı tasarımı gerçekleştireceğiz. Öncesinde hazırlık yaptık tabii. Hazırlıklarımızdan biraz bahsetmek istersek çeşitli canlıların resimlerini çizdik. Sizinle paylaşmıştık zaten hangi canlılar olacağını bunların etkinliğin afişinde vardı arkadaşlar. Bunları öncesinde yapmanız size zaman kazandırır. Ailenizle birlikte yapmanız zaman kazandırır. Hem de etkinlik öncesinde resim çizmiş olursunuz. Evinde imkanı olan varsa yazıcılardan çıktı da alabilirler tabii ki de. Şimdi evrim ağacı ne demek? Evrim ağacı arkadaşlar canlılar arasındaki ortak özelliklere göre belirtilmiş bir şekildir. Aşağı doğru inildikçe ortak atalarımıza doğru hareket ederiz. Yukarıdaki dallara doğru gittikçe, dallar inceldikçe bugünkü canlılara doğru hareket etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar biz evrim ağacının öncelikle gövdesini çiziyoruz. Toprağa bağlandığı yeri çiziyoruz. Burada çok çok eskiye gidersek, yaklaşık üç milyar yıl öncesine gidersek yaşayan bir canlı vardır. En üstteki canlıyı bize verebilir misin? Evet. Asistanımız Evrim Şirin. Siyanobakteriler. Siyanobakteriler yeşil renklidir. Biz de yeşile boyadık onu. Çünkü fotosentez yaparlar ve tek hücreli canlılardır. Onları ancak mikroskop yardımıyla görebiliriz. Mikroskopsuz göremeyiz ama biz burada büyütülmüş halini gösterdik. Şimdi kızımızdan bunu evrim ağacına yapıştırmasını istiyoruz. Buyur bakalım. Ağacımızın gövdesine yapıştırabilirsin.
Şurasına güzel olur.
Evet.
Şura.
Evet, yapıştırabilirsin oraya. Tabii bu siyanobakteriler arkadaşlar nerede yaşıyordu? Suyun içerisinde yaşıyordu. Çünkü yaşam suda başladı. Bundan yaklaşık üç üç buçuk milyar yıl önce volkan bacalarında yaşam başlamıştı suyun içerisinde. Daha sonra ne oldu peki? Daha sonra ne oldu? Bu siyanobakteriler daha gelişmiş bir canlı türü olan su yosununu ortaya çıkarttılar. Bakalım. Şimdi evrim ağacımızı biraz büyütmemiz gerekiyor. Çünkü yaklaşık yirmi küsür canlıyı yapacağız. Bir tane kocaman dal çıkartıyoruz. Bu dal nereye doğru gidecek? Yukarı doğru gidecek.
Şöyle bir avantajımız olabilir. Duvardan silinmez diye düşünen anne babalar için söylüyoruz bunu. Şurayı şu şekilde ıslak mendille çok rahat bir şekilde silebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu dalın bir kolunda su yosunları var. Buraya da kimi yapıştıracağız? Su yosununu yapıştıracağız. Hemen alalım onu da. Bandımızı yapıştırıyoruz. Tam bu dalın üzerine su yosununu yapıştırıyoruz.
Ee, şimdi nereye?
Buraya yapıştıracaksın. Ters değil, düz. Aynen o şekilde böyle yapıştırabilirsin. Çok güzel. Bravo. Şimdi burada suda yaşayan bitkiler var. Tabii planktonları yapıştırabilirsiniz. Başka yapıştırabileceğiniz canlılar da olabilir. Su canlıları da olabilir. Su bitkileri de olabilir. Ama biz olabildiğince basit bir evrim ağacı elde etmek istiyoruz. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Yukarıya doğru devam ederken burada artık ne olacak arkadaşlar? Kara bitkileri olacak. Kara bitkilerini ise arkadaşlar biz iki canlı üzerinden göstermeyi tercih edeceğiz. Bir kolumuzda çiçeksiz bitkiler, diğer kolumuzda ise arkadaşlar çiçekli bitkiler olacak evrim ağacımızın arkadaşlar. Şimdi çiçeksiz bitkilere en bilindik örnek birçoğunuzun da göreceği eğrelti otudur. Ormanlık alanlarda bol miktarda bulabilirsiniz. Şimdi biz bu eğrelti otunu evrim ağacında çiçeksiz bitkilerin olduğu bölüme yapıştırıyoruz.
Nereye yapıştıracağız?
Buraya yapıştıracaksın.
Buraya.
Evet, dik bir şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi tabii çiçeksiz bitkilerden başka bir de ne var? Çiçekli bitkiler var. Bitkilerde çiçek üreme organıdır. Eğrelti otu eşsiz üreyen, eşeysiz üreyen bir canlı iken elma gibi, erik gibi e, bitkiler eşeyli üreyen canlılardır. Onun için çiçekleri vardır. Gördüğünüz gibi biz de bir ağaç çizdik ve üzerine de elma yapıştırdık. Bunu da çiçekli bitkiler bölümümüze yapıştırıyoruz. Buyurun.
Aldım.
Onu da buraya yapıştırıyoruz.
Buraya dik.
Aynen o şekilde yapıştırıyoruz. Bitkiler temel besin kaynağımızdır. Yaptıkları fotosentez sayesinde hem besin üretirler hem de bize temiz hava olan oksijeni üretirler. Bu bitkilere baktığımız zaman yaklaşık üç milyar yıl önce siyanobakteriden evrimleşip günümüze ulaşmışlardır. Siyanobakteriler de bu arada hala yaşamaya devam ediyorlar. Şimdi peki besin üretmeyen canlılar var mıdır? Besin üretmeyen canlılar vardır değil mi? Elimizde yine mikroskobik bir canlı olan paramecium var.
Paremesyum bizim yaptığımız her şeyi yapabilir. Yani e, besin e, besin sindirebilir, solunum yapabilir, sindirim yapabilir, e, boşaltım yapabilir, dolaşım yapabilir. Bunların yapabilir, hepsini yapabiliyor. Ama o bir tek hücre. Yani küçücük. Ancak mikroskopla görebileceğimiz kadar küçük olan bir canlıdır. Şimdi evrim ağacımızın bir tık yukarısına çıkıyoruz artık. Çünkü bu kolda artık ne var arkadaşlar? Fotosentez yapmayanlar var. Şöyle seni alıyoruz bu tarafa doğru. Buraya neyi koyacağız arkadaşlar? Buraya fotosentez yapmayan paremesyumu yerleştireceğiz. Paremesyumun küçük bir kamçısı vardır. Ve etrafında küçük tüycükleri vardır. Bu sayesinde, bu sayede hareket edebilir. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Paremesyumu. Aynen o şekilde yerleştiriyoruz. Peki sonra neler var elimizde? Şu dalımız şöyle devam etsin. Bu da böyle devam etsin. Peki elimizde ne var paremesyumdan başka? Bir de süngerimiz var. Süngerimizi tutabilir misin? Biz süngerde Sünger Bob'u çizdik, biliyorsunuzdur. Sünger Bob bir çizgi film. En yakın arkadaşı da Deniz Yıldızı. Biz o çizgi filmdeki karakteri çizdik. Siz isterseniz süngerin kendisini de çizebilirsiniz. Çünkü sünger bir deniz canlısıdır. Ama bir bitki değildir. Fotosentez yapamaz, besin üretemez. Şimdi bandımızı koyuyoruz ve onun dalını yapacağız. Ama dalını yapmadan önce bir çizim yapıyoruz. Şu şekilde tam bu noktaya kimi yapıştırıyoruz?
Bu
Sünger. Aynen oraya süngeri yapıştıralım. O bir sünger. Peki süngerle benzeri dönemde evrimleşen hangi canlımız var arkadaşlar? Ona geçiyoruz. Deniz anemonları. Deniz anemonlarını Kayıp Balık Nemo'da görmüşsünüzdür. İçinde balıklar yaşar ve turuncu renk, kırmızı renkte olabilirler. Şimdi bunun içerisine neyi koyuyoruz? Arkasına bandımızı yapıştırıyoruz. Onu da yapıştırıyoruz. Bandımızı kıvırıp çift yönlü bant haline getiriyoruz. Tabii sizde çift yönlü bant varsa, çift taraflı bant varsa daha kolay yapabilirsiniz bunu. Alabilir misin? Gel bakalım. Burayı da biraz uzatalım. Çünkü evrim ağacımız bir süre sonra çok karmaşık bir hale gelecek. Yapıştırabilir misin onu da buraya?
Bu ne ama?
Aynen oraya yapıştırıyorsun. Süngeri yapıştırıyoruz. Süngerden sonra ne var? Ee, şuraya biraz daha uzatıyoruz ağacımızın gövdesini. Burada arkadaşlar şöyle bir kol yapıyoruz. Bu kola neyi koyacağız? Bir bakalım, planaryayı koyacağız. Planarya aslında solucan, kurt diyebiliriz planaryaya. Onun da resmini çizmiştik. Hazır da elimizde vardı. Hemen planaryayı buluyoruz.
Ya da eğer çizmeyi unuttuysak da elimizle çizebiliriz. Çünkü elimizde yok. Planarya arkadaşlar şu şekilde küçük bir kurttur. Bu kurdu elmaların içerisinde görmüş olabilirsiniz çocuklar. Onu da öyle çizmiş olduk planaryayı. Çizdikten sonra arkadaşlar salyangoz. Şuradan bir tane dal açıp buradan salyangoz. Ama bu salyangoz nerede yaşıyor biliyor musunuz? Denizlerde yaşayan bir salyangoz. Hemen salyangozumuzu buluyoruz. Deniz salyangozumuz burada. Kameraya yaklaştırabilir misin Şirin biraz onu?
Tabii.
Kameraya göster. Çünkü biraz yakınlaşabilirsin. Getir bakalım salyangozumuzu koyalım oraya. Salyangozumuzu da koyuyoruz. Bu bir deniz salyangozu. Hatta bunun kabuklarından süs yaparlar biliyorsunuzdur çocuklar. Deniz salyangozundan sonra arkadaşlar kolumuzda devam edersek, salyangozdan devam edersek neyle karşılaşacağız çocuklar? Hemen şu kolda deniz salyangozundan sonra şu kolda e, neyimiz olacak çocuklar? Örümcek ve akrebimiz olacak arkadaşlar. Gittikçe dallar inceliyor dikkat ederseniz. Evrim ağacında yukarıya doğru giderseniz çünkü dallar incelir. Peki oraya ne koyacaktık çocuklar? Bir örümcek koyacaktık. Örümceğimizi alalım. Diğer kola da neyi koyacaktık çocuklar? Akrebi koyacaktık. Ama akrebimiz yine kayıp. Akrep yerine sadece örümceğimiz kalsın. Sadece örümceğimizi çizelim. Olur. Buraya da bir tane akrep yazarız. Her canlının resmini yetiştirememiş olabiliriz sonuçta. Ya da arada kaynamış olabilir. Örümceğimizi alıyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Buraya, senin boyun yetecek mi? Sandalyeden tırmanıp yardım alabilirsin.
Evet, sandalye. Bu sandalye, şu, şu, şu senin oturduğun sandalye yeter.
Tamam. Tamam, olabilir. Tamam. Ben de buraya akrep yazıyorum. Yazıyla siz buraya akrebin resmini yapıştırabilirsiniz.
Oy. Ay.
Gel ben sana yardım edeyim. Hop. Buraya, şuraya yapıştırman gerekiyor.
Buraya mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Örümcek, akrep, bunları da yapıştırmış olduk arkadaşlar. Peki bir de elimizde ne olacak arkadaşlar? Tam şu noktadan ayrılan ıslak mendilimizle yine buradan silelim. Bir kol açmamız gerekiyor. Buraya neyi yerleştireceğiz çocuklar? Hemen buluyoruz. Yengeç.
Yengeci yapıştıracağız oraya. Yengecin bantlarını alıyoruz. Bandını alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buyurun efendim. Şimdi onun kolunu çizelim. Tabii biraz daha ince bir kol çizmemiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yukarı doğru gidildikçe kollar incelir.
Buraya.
Aynen oraya yapıştırıyorsun. Çok teşekkür ediyoruz. Peki şimdi evrim ağacımızın aslında omurgasız hayvanlar kısmını yapmış olduk. Bunlar omurgasız hayvanlardır. Çoğunu zaten biliyorsunuzdur. Deniz salyangozu, yüzgeç, işte e, yengeç, e, kurt, örümcek, akrep, bunların zaten büyük bir çoğunluğunu görmüşsünüzdür. Son bir tane omurgasız hayvanımız kaldı. Seni oraya alırsak arkadaşların da görebilir. Sandalyene oturabilir misin benim gibi? Son bir tane omurgasız hayvanımız, son iki tane omurgasız hayvanımız kaldı. Çünkü buraya ne koyacağız çocuklar? Deniz kestanesi. Bu kola deniz kestanesi koyacağız. Bu kola deniz kestanesi koyacağız. Diğer kola ise arkadaşlar midye koyacağız. Şu şekilde şuradan bir tane daha kol açarsak buraya da midyeyi koyacağız. Şimdi midyeyi de neyi bulacağız arkadaşlar? Deniz kestanesini. Deniz kestanesini alabilir misin?
Abi.
Hemen bandımızı alıyoruz. Bandımıza deniz kestanesini.
Baba şu an iki tane bant kalmış.
Tamam, yenisini keseriz. Buraya deniz kestanesini koyabilir miyiz?
Buraya mı?
O da omurgasız bir canlıdır. Deniz canlısıdır. Denizde yüzerken ayağınıza batmış olabilir. Hatırlarsınız. Ondan sonra bakıyoruz midyeyi. Yapıştırıyoruz midyeyi de buraya yapıştıracağız. Senden bunu da yapıştırmanı istiyorum Şirincim. Evet. Midyeyi de buraya yapıştıralım.
Buraya.
Evet. Aynen oraya yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir bölüm açıyoruz. Bu açtığımız bölüm aslında bizim bulunduğumuz bölüme yakın. Yani omurgalı hayvanlar bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Seni buraya alabilir miyiz Şirincim yine?
Tabii ki de.
Bu kolu biraz kalın çizeceğiz çünkü omurgalılarda çok fazla çeşidimiz var ve yukarı doğru çıktığımızda hatta buraya ne yazabiliriz? Omurgalı hayvanlar yazabiliriz. Şöyle yazayım. Omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvanlar deyince aklımıza ilk gelecek olan canlı çocuklar balıktır. Balıklar suda yaşar. Biliyorsunuz kıkırdaktan arkadaşlar kılçıkları vardır. Ya da daha sert kemik, kemikli olan balıklar da mevcuttur. İlk önce Şirin bize balığı yapıştıracak.
Balığımızı tam buraya koyalım.
Buraya mı?
Evet, tam oraya koyalım. Bizim kırmızı küçük balığımızı oraya koyduk. Tabii balıklardan sonra ağacımız ne yapıyor çocuklar? Devam ediyor. Balıklardan sonra hem suda yaşayabilen hem de arkadaşlar karada yaşayabilen canlılar vardır. Onların adı nedir? Bilen var mı? Hem suda yaşarlar hem de karada. Bunu kameraya yaklaştırabilir miyiz biraz Şirin?
Tabii.
Şarkısı bile var değil mi Şirin? Minik kurbağa, minik kurbağa. Evet. Minik kurbağamızı çizeceğiz. Onun için hemen bandımızı alıyoruz. Kurbağalar çift yaşamlıdır. Öncesinde boyun yetiyor mu bakalım? Buraya koy. Başkalaşım geçirir. Öncesinde larva şeklinde yaşar. Daha sonrasında kurbağaya dönüşür. Başkalaşım geçiren bir canlıdır. Boyumuz yetmiyor tabii artık. Çünkü ağacımız büyüyor. Oraya neyi koyuyoruz? Kurbağayı yapıştırıyoruz. Tabii kurbağadan sonra bir kolumuz var. Sürüngenler. Sürüngenler kolumuz var. Yalnız bizim ağaç biraz değişik bir ağaca doğru gidecek ha. Yer yetmeyebilir. Şöyle onun için biz biraz kolaylık yapıp dalımızı yana doğru açalım. Çünkü yoksa resimlerimizi buraya sığdıramayacağız. Burada bu kolda sürüngenler vardır. Ne demek sürüngen? Ne demek sürüngen?
Yani,
Göğsünün üstünde. Ne demek?
yani dinozor.
Dinozorlar değil mi? Kaplumbağa da bir sürüngendir. Yani göğsü yere değerek hareket eden canlılara biz sürüngen diyoruz. Kaplumbağa. Bunun adı neydi? Hatırlıyor musun?
Dinozor.
Dinozor ve Triceratops'tu galiba değil mi?
Triceratops.
Tops. Bunu da yapıştıracağız bu kola. Üç tane biz çizdik. Buraya da bir tane ne koyduk?
Dino.
Dino. Ama biraz sevimli çizmişiz bu dinozoru değil mi? Bu üç tanesini yukarıdan aşağı doğru yapıştıracağız biz. Çünkü üçü de sürüngen arkadaşlar bunların, tamam mı? Bu üç arkadaşımızı da buraya yapıştıracağız. Hemen kimden başlayalım? Aşağıya kaplumbağayı koyalım bence.
Ben
Daha, daha kolay olur. Şuraya kaplumbağayı koyalım böyle, olur mu?
alır.
Tamam, gel sen yapıştır. Ben de diğerlerinin bandını.
Ama oraya, oraya uzanamam çünkü e,
Tamam, çekelim o zaman. Evet. Çıkıp yapıştırabilirsin onu da.
Tutun, ben seni korurum, merak etme. Düşmezsin yani. Hop. En alta kaplumbağamızı yapıştırıyoruz. Bu illaki tam oraya yapıştırmak zorunda değilsin. Şöyle yapıştırabilirsin. Tamam mı? Çünkü diğerlerine de yer kalması lazım. Tamam mı?
Evet, şuraya.
Tamam, oraya yapıştıralım. Şimdi ben sana Triceratops'u veriyorum. Ama bandımız kalmamış. O zaman bant kopartıyoruz. Dişlerimizle kopartabiliriz. Ama makas daha güzel olur. Sana Triceratops'u veriyorum. Sen bunu yapıştırıyorsun oraya. Üstüne, hemen kaplumbağanın üstüne yapıştırıyorsun. Üzerine de diğer dinozoru yapıştırabiliriz.
Evet.
Bunu da buraya yapıştıralım.
Evet. Buraya.
Evet. Böylelikle arkadaşlar kimleri de çizmiş olduk. Ee, sürüngenleri de çizmiş olduk. Tabii siz sürüngenlerin içerisine yılanı çizebilirsiniz, kertenkeleyi çizebilirsiniz. Onlar da omurgalı canlılardır. Ama evrim ağacımız çok karışmasın diye sınırımız olduğu için biz üç tane çizmiş olduk. Bir de tabii ki de burada önemli olan şeylerden bir tanesi, şuraya dalımızın burasına uçan bir dinozor koyabilirsiniz. İsterseniz biz bunu arada boş bıraktık. Bu uçan dinozordan nereye doğru gidecek arkadaşlar? Evrim ağacımız kuşa gidecek. Çünkü kuşların atası, en yakın atası dinozorlardır. Buraya kuş resmi yerleştireceğiz. Onun için de bandımızı alıyoruz
Ve
ve buraya yapıştırıyoruz.
yapıyoruz.
Buyurun bakalım hanımefendi. Tam şuraya kuşları yazıyoruz. Demek ki kuşlar ve dinozorlar yakın akrabalar. Tam oraya yapıştırıyoruz. Peki biz neredeyiz? Yani biz memeliler neredeyiz? Ona geliyor şimdi sıra. Şuradan bir kol açıyoruz. Burası artık nereye doğru gidecek? Memelilere doğru gidecek. O kolu da şöyle biraz uyanıklık yapıp buraya doğru açmak istiyorum. Çünkü orada yerimiz kalmadı. Seni de biraz buraya kaydıracağız, istersen sandalyenden inebilirsin.
Peki.
Peki ne var memelilerde? Fare bir memeli. Yani yavrusunu sütle besliyor. At bir memeli, zebra bir memeli, su aygırı bir memeli. Bir sürü memeli canlı var. Balina da bir memeli, yarasalar da memeli. Bunlardan herhangi birini kullanabilirdik. Biz burada öncelikle kimi kullanacağız arkadaşlar? Atı. Çünkü biz atı çok seviyoruz.
Buraya ne resmi yapıştıracağız arkadaşlar?
Al.
Açıyoruz. Bu sefer kaçmasın diye şöyle yapıştırıp bırakıyoruz. Atı biz kendimiz çizdik. Atı da buraya koyuyoruz.
Buraya koyun.
Evet, yapıştırabiliriz atımızı buraya. Atımızı yapıştırdık. Ve en önemli noktaya geldik. Yani bizim ailemize geldik buradan biz. Bu dala primatlardan bir canlı koyacağız. Buraya da başka bir canlı koyacağız. Sürprizli olan kısmı ise burası. Şempanzeler bize çok benzer özellikleri vardır. Birçok özelliği bize çok benzer. D N A'ları da çok benzer birbirine, birbirimize. Özelliklerimiz de çok birbirine benziyor. En yakın akrabalarımızdan birisi şempanzeyi bu dala yapıştırıyoruz. Evet, geldik finalimize. Finalimizde kendi resmimizi, vesikalık fotoğrafımızı kullanabiliriz. Çünkü insanlar da memeler, memeliler ailesinin bir parçasıdır. Onu da diğer dalımıza yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Seni aşağı alabiliriz artık. Biz elimizde kullandığımız, hazırladığımız tüm canlıları ağacımıza yerleştirdik. Siz daha büyük bir evrim ağacı da yapabilirsiniz. Daha fazla canlı yaparak bizim eksik bıraktığımız noktaları tamamlayabilirsiniz. Bizim amacımız ama basit bir evrim ağacı yapmak da evimizde kolaylıkla yapabileceğimiz bir evrim ağacı yapmaktı. Benzer özelliklerine göre canlıları sınıflandırdık. Örneğin bu kolumuzda bitkiler var. Bitkiler besin ve oksijen üretir. Fotosentez yapar. Bu kolumuzda, şu kolumuzda omurgasız canlılarımız var. Yani kıkırdaktan ve kemikten bir omurları yoktur. Yani sinirsel iletimlerini koruma, koruyamazlar. Başka özellikleri vardır. Burada ise arkadaşlar omurgalılar grubu var. Demek ki biz içimizde balıklara ait genler taşıyoruz, özellikler taşıyoruz. Demek ki biz içimizde şempanzelere ait özellikler taşıyoruz. Demek ki biz atlarla bazı özelliklerimiz benzerlik gösteriyor. İşte bu benzerliği açıklamak için kullandığımız kavram haritasına biz evrim ağacı diyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki şenliğimizde yüz yüze görüşmek üzere. Hoşça kalın.